C N B C ekranlarından herkese merhabalar. Kentler Dönüşüyor'a hoş geldiniz. Ben Şule Alp. Efendim bugün gayrimenkul sektörünün uluslararası boyutunu, Türkiye'nin küresel yatırımcılar açısından cazibesini, yabancıya satış süreçlerini ve sektöre yön veren dinamikleri ele alacağız. Hem yatırımcılar hem de sektör profesyonelleri için önemli bilgiler paylaşmaya devam ediyoruz. Stüdyomuzda bu alanda çok değerli bir isim var. Kendisiyle hem sektördeki küresel gelişmeleri hem de Türkiye'nin uluslararası yatırım arenasındaki rolünü konuşacağız. GİGDER Başkanı Sayın Bayram Tekçe bizlerle. Sayın Tekçe, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Şule Hanım, hoş buldum. Ee, bizi seyreden C N B C e, seyircilerine de e, güzel bir program dilerim.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi yayınlar olsun öyleyse. Ee, ben ilk soruyla başlamak isterim müsaade ederseniz. Ee, bildiğiniz gibi Türkiye'de son yıllarda yabancıya gayrimenkul satışında önemli bir pazar var. Ee, bu başarının temel sebebi sizce nedir?
E, dünyada uluslararası gayrimenkul yatırımcısı e, çok geçişken bir hale geldi. E, eskiden yurt dışında gayrimenkul almak e, çok e, zorlu bir süreçken sadece işi bilen ve hukuki e, süreçleri yapabileceğini düşünen e, tecrübeli ve kurumsal yatırımcıların yapabildiği bir işken artık e, bu olay e, biraz daha basite indirgenmiş. Tüm devletlerde e, kamu politikalarıyla süreçler kolaylaştırılmış ve herhangi bir insanın yurt dışında da gayrimenkul yatırımı yapabilmesi dünya e, ölçeğinde kolaylaşmıştır. Buna bir örnek vermek istiyorum. Özellikle iki bin on altı sonrasında e, yurt dışı e, gayrimenkul geçişkenliği, uluslararası yatırımlar e, çeşitliliği çok artmıştır. Burada e, dünyada büyük bir pazar var. Bu dünyadaki pazar yaklaşık olarak yıllık altı yüz milyar dolar bir ülkeden çıkıp başka bir ülkeye e, yatırım olarak geçiş yapıyor.
Geçiş.
Gayrimenkul yatırım olarak geçiş yapıyor. En büyük alıcılar e, genelde e, Çinliler ve e, Amerikalılar. Hem Çin içinde hem Amerika'dan Asya'ya, e, aynı zamanda Orta Doğu'dan e, farklı ülkelere e, gayrimenkul alımları var. Biz bu e, pandemi döneminde altı yüz elli milyar dolara yükseldiydi. iki bin on dokuzda dört yüz milyar dolar civarındaydı. Yani ortalama altı yüz milyar dolarlık bir büyük hacim var. Bu hacim E, doğrudan uluslararası yatırımlar dediğimiz F D I'yi e, çok doğrudan etkilemektedir ve ülkemizin F D I, yani doğrudan yabancı yatırımların büyük çoğunluğunu gayrimenkul yatırımcılarının yaptığı küçük yatırımlar oluşturmaktadır. Yani büyük kurumsal yatırımcılar Türkiye'ye gelmemekte ama güzel olan şey şu, binlerce, on binlerce uluslararası yatırımcı küçük de olsa gelip buraya e, ilgi göstermekte ve bu ilginin devamında da büyük yatırımcılar da onları takip etmektedirler. E, GİGDER olarak e, GİGDER Gayrimenkul Hizmet İhracatçıları Derneği'dir.
Evet.
Ben bu derneğin iki bin yirmi yılında e, kuruluşunda Sayın Ömer Faruk Akbal Bey ile beraber başladık. E, şimdiki dönemde başkanlığı ben yürütüyorum. Bizim üyelerimiz uluslararası gayrimenkul e, yatırımcılarına yapan satışların yüzde otuz beşini kapsamakta. Yani ülkemizde satılan her üç gayrimenkulden birisini e, derneğimize üye olan seksen e, firmadan birisi yapmaktadır diye e, kısaca kendimizi tanıtmış olabilirim. Bizim işimiz e, uluslararası yatırımcının ülkemizde kolaylıkla yatırım yapabilmesini sağlamak. Ve bunun için de e, iki bin dört yılından beri e, bu sektör e, var. iki bin dört yılından iki bin on iki yılına kadar e, sadece e, Antalya, e, Bodrum, Fethiye gibi, Alanya gibi, Alanya zaten bu işin başladığı yerdir.
Alanya, evet. Evet, evet.
Bu yerlerde satışlar yapılırken ve tek sebep e, aslında o zamanlar bir tatil eviydi ve Avrupalılara satış yapılıyordu. Çünkü e, mütekabiliyet dediğimiz, eğer bir devlet bir Türkiye tapu veriyorsa e, Türkiye Cumhuriyeti de o devletin vatandaşlarına tapu vermekteydi. Ancak sene iki bin on üçte e, oyun yeniden şekillendi ve mütekabiliyet kaldırıldı. Bu ne demektir? Biz tüm uluslararası yatırımcılara açığız e, ve yeter ki ülkemize e, doğrudan yatırım gelsin. Çünkü doğrudan yatırımın etkisi ekonomiye bire yirmi. Yani sizin paranız, sizin cebinizdeki para, şule ve bayram olarak düşünelim. Ülkemizde dönen paranın, sizin yirmi liranızın etkisi yurt dışından gelmiş olan e, mesela Victoria Hanım e, bir lira getiriyor, onun etkisi yirmi liradan daha fazla.
Evet.
Yani doğrudan yatırım olarak ülkemizdeki sermaye çeşitliliğini artırmakta. Bu yüzden e, Türkiye olarak biz e, başarılı olduğumuz sektörler, sektörlerde dünyadaki hacim altı yüz milyar dolar dedim ya ben.
Evet.
Türkiye'nin dünya ticaretindeki hacmi yüzde bir buçuk. Sektörden sektöre değişmekle beraber ortalama hacmi yüzde bir buçuk. İşte mobilya sektöründe yüzde bir buçuk, işte e, tekstilde yüzde bir buçuk, iki gibi olabilir. E, farklı sektörlerde farklı oranlarda olabilir ama mesela turizmde iyi olduğumuz turizm sektöründe, iyi olduğumuz sağlık hizmetlerinde bu oran yüzde üç buçuk, dörtlere kadar dünya ticaret hacminde aldığı pay artmakta. Biz de GİGDER olarak Dünyadaki uluslararası yatırımcılardan her sene doğrudan yatırım olarak yirmi milyar dolar alabileceğimizi öngörüyoruz eğer doğru politikalar oluşturulursa.
Evet, çok güzel. Gayet güzel açıkladınız. Peki e, Sayın Tekçe, uluslararası yatırımcılar şu anda Türkiye'de en çok hangi sebeplerle, hangi bölgelerden yatırım yapıyor?
Ee, burada e, ülkemizde e, birinci sebep şudur e, Şule Hanım. İkinci bir tatil evi almaktı iki bin dörtten iki bin on üçe kadar. Ancak iki bin on üçte mütekabiliyet kalkınca yatırımcı arttı. Ülkemizde çok büyük oranda yatırımcılar gayrimenkul almaktalar. Bu e, e, bizim bir araştırmamız var. Burada dört yüz sekiz tane e, gayrimenkul almış uluslararası yatırımcıya biz sorduk. Yaklaşık altı yüz elli e, tane işte yarım saat, bir saatlik görüşme yaparak birebir bir mülakatlarla farklı farklı milletlerden sekiz dilde görüşmeler yaptık. dört yüz sekiz tane yatırımcıya sorduğumuz sorulardan aldığımız cevaplar şunu gösterdi bize. yüzde kırk beşi yatırım için aldı. yüzde otuz beşi burada bir yeni yaşam kurmak, oturmak için aldılar. Ve bu gelenlerin, e, oturmak için alanların iki nokta sekiz ay gibi oturma süreleri var. Yani ülkemize gayrimenkul aldıkları için bağları artıyor. Ülkemize sevdikleri için buraya daha çok tatile geliyorlar. Evleri olduğu için e, çok daha uzun süre kalıyorlar. Yani normalde bir hafta on gün gibi bir turist gibi vakit geçirmektense daha uzun e, kaldıkları için de aslında toplumsal olarak dolaylı e, sosyoekonomik katkıları daha fazla oluyor. Çünkü e, evini alıyor, perdesini alıyor, arabasını alıyor, daha çok uçağa biniyor, daha çok Türk havalarını kullanıyor. Bu e, genel olarak ülkemizdeki hacmi, ticaret hacmini artıran bir etkisi var. Burada yüzde kırk beşi e, kiraya vermek için alıyor. Şimdi en önemli şey burası aslında. Yani her iki yabancıdan birisi gayrimenkul aldığı zaman ben yatırım için aldım bunu, bir kiraya vereyim diyor. yüzde kırk beşinin evleri şu an Türk kiracılar tarafından oturmuş durumda. Bu aslında birilerinin kiraya alması, e, e, kiraya vermek için satın alması gerekiyor ya.
Evet.
İşte bu kiracı olarak e, ne kadar çok e, yurt dışından yatırımcı gelirse aslında ülkede kiracı çeşitliliği ve e, kiraya bulunacak daire çeşitliliği artar diye düşünüyorum.
Peki e, Sayın Tekçe, burada şöyle bir parantez açmak istiyorum. Örneğin e, yurt dışında neresi diyelim, Dubai gibi. E, amortisman süreleri daha kısa süreli ve e, döviz getirisi olduğu için neden Türkiye
Çok güzel.
Şimdi
Ben size Türkiye için birçok sebep sayabilirim. Ancak bir de profesyonelinden dinleyelim. Sizce neden?
çok güzel soru sordunuz. Yani e, şimdi e, İspanya'da on dokuz yılda ben inşaat yapıyorum orada. on dokuz yılda kendisini ödüyor benim sattığım daire. Dubai'de e, on beş yıl, on iki yıl gibi bir sürelerde satıyoruz. E, kendisini geri ödüyor amortisman. Şule Hanım, Türkiye'de bu otuz seneyi de buluyor.
Evet.
yirmi beş senede var, kırk senede var.
Evet.
Peki bu adamlar matematiği bilmiyorlar mı Türkiye'ye yatırım yapıyorlar? Ama Türkiye'ye yatırım aslında hep matematik değil. Ben size bir örne- e, hikayemi anlatmak istiyorum burada.
Tabii.
Ee, İstanbul'da biz Antalya firmasıydık. İstanbul'da o zaman mütekabiliyetle beraber yabancılar ilk defa talep gösterdi. Çünkü eskiden biz sadece Antalya, Alanya, Fethiye, Bodrum e, buraları satardık.
Evet.
İstanbul'a geldim. İlk satışımı yaptığımda sene iki bin on üçün başıydı. Ee, Victoria Hanım'dı adı. Victoria Hanım Yeni Zelandalı, çok hoş bir e, böyle havalı bir hanımefendi. E, kendisi e, Yeni Zelanda'da bir başhekimdi. E, her şeyi hallettik, satış sözleşmesi hallettik, e, kaporayı e, verdik. Tapu işlemlerine başlayacağız. Victoria Hanım ne yaptı? Bana başka bir pasaport verdi. Iraklı Selma Hanım'mış meğersem kendisi. Şimdi neden Türkiye'de alıyorlar dedik ya. İşte kendi ülkelerinde eğer İslamofobiye karşı korunmak için aslında burası bir B planı ülkesi. Dünyada bir sürü e, Müslüman insan var. E, Amerika'da, Yeni Zelanda'da, Avrupa'da, e, işte mesela Fransa'da Bataclan saldırısı olduğunda burada Fransa'dan büyük talepler gelmişti. E, ülkemizde satın alımla alakalı. Bir yerde İslamofobi ile alakalı bir şey olduğu zaman hemen ilk e, Türkiye'deki gayrimenkul. Yani burada aslında insanlar, Müslümanların ben hem yaşam biçimi olarak batılı yaşam tarzını yaşayabileceğim bir ülke istiyorum. Yani e, laik yaşam tarzını istiyorum.
Evet.
E, hem hukuk üstün olsun hem de e, Müslüman olduğum için bir ayrımcılığa uğrayamay- uğramayayım. Yani bu nedenlerden birisi de ülkemiz bir B planı ülkesi. Ondan sonra yatırım için bu insanlar otuz kırk seneye bakmıyorlar. E, şeye bakmıyorlar yani matematiği bilmemezlik yapmıyorlar. Burada güvenli limanda bir tane e, iskelem olsun, benim kendimi bağlayabileceğim bir yer olsun diye bakıyorlar. Peki Avrupalı, Avrupalı buraya ikinci ev için alıyor, geliyor ama onların yatırımları böyle üç yüz beş yüz bin dolar gibi harcamazlar. Onların harcayacağı yüz bin dolar, yüz yirmi bin dolar. Otele gideceğime ben evimde kalayım. Çünkü herkes otel insanı değildir. Siz gidip bir otelde üç ay altı ay kalamazsınız. Alman Bild gazetesi diyor ki ya doğalgaz krizi var kardeşim, gidin Alanya'da otel kiralayın. altı ay oteller e, Almanya'da yaşamaktan çok daha ucuz. Gidin orada otel kiralayın diyor. Ya da ev alın diyor. Ev aldığınız zaman otelden çok daha ucuza geliyor.
E, dolayısıyla e, ikinci ev için e, burada onlar böyle birkaç yüz bin dolar harcamaz dedim ama yüz bin, yüz yirmi bin gibi dolar gibi rakamlara denize beş yüz metre mesafede kışın güneşin e, devamlı ışıdığı, çünkü kendi ülkelerinde Avrupa'da e, gidenler bilir, yüz metre tepeden böyle gri gri bulutlar geçer. Güneşi aylarca görmezsiniz.
Evet.
Hep nem, hep yağmur insanı bıktırıyor. Onun için Alanya bizim mavimiz, gökyüzümüzün mavisi Avrupa'da hiçbir yerde yok.
Yok, doğru söylüyorsunuz. Katılıyorum size. Peki e, Sayın e, Tekçe, şunu da sormak isterim. Sektör açısından vatandaşlıkla ilgili biliyorsunuz bir takım e, vatandaşlık karşılığı, gayrimenkul e, gibi işlemlerimiz var. Bu uygulamayı nasıl buluyorsunuz ve ilerisi için ne düşünüyorsunuz bu uygulama hakkında?
E, ben bu e, sektörde bir paydaş olarak bu e, gayrimenkul satışı karşılığında vatandaştan e, gayrimenkul sattığım için para kazanan birisi olarak söylüyorum. Vatandaşlık uygulaması e, doğru bir uygulama değildir. Çünkü Şule Hanım, vatandaşlık olmasa da, hayır, milliyetçi değil.
Milliyetçi duygularımız mı kabarıyor burada?
Çünkü ihtiyaç bu değil. Milliyetçilik ve e, şeyle alakası yok bu işin. Çünkü doğru okuma bu değil. Bu insanların aslında vatandaşlığa ihtiyacı yok.
İşte gelen statü o.
Nedir biliyor musunuz? Yani burada e, bir grafiğimiz vardı. E, arkadaşlar onu gösterirse.
Hı hı.
Dünyada e, vatandaşlığa olan talep sadece yüzde on beş. Yani bir talep yok değil. Var.
Var ama yüzde on beşi.
Yüzde on beş. E, Residency by Investment dediğimiz R B I, R B I'ya, yani oturum izni için. Adam Suudi Arabistan'da bizim vatandaşlığı almasına ne çıkarı var ki? Bir Rus'un bizde bizim pasaport almasına bir çıkarı yok. Ama bu işleri kolaylaştıracağı için vatandaşlık başvurusu yapıyorlar. Yani yüzde seksen beşinin oturum ihtiyacı var. Şimdi biz anketimizde de ikinci bir grafik daha var. Orada da şunu dedik. Kaç taneniz vatandaşlığa başvurdu? yüzde onu vatandaşlığı aldım dedi. yüzde on beşi de başvuru sürecindeyim veya almayı düşünebilirim dedi. Yani bizde de yüzde yirmi beşi geçmedi. Yüzde yetmiş beşi vatandaşlıkta hiç işi yok. Yatırım için gelmişler ve evlerini alıp kiraya vermişler. Kendileri oturuyorlar. Biz de diyoruz ki buradaki sonraki sorularda konu oraya da gelecek. Aslında doğru şekilde uzun vadeli politika oluşturmamız lazım. Vatandaşlık bizim ihtiyacımız değil. Hatta bizi köstekleyen, Şule Hanım, ben size desem ki bu seyreden arkadaşlarımı sorsam senin değerin, vatandaşlığın değeri iki yüz elli bin dolar.
Evet. Oturum yani dört yüz elli bin dolar.
dört yüz bin dolar.
Evet.
Bu adama denmez. Diyorsan bari bir milyon dolar de.
E, zaten genel olarak baktığımız zaman, yanlış mı düşünüyorum lütfen düzeltin Tekçe. E, son dönemde yabancıya satış sanki düşmüş gibi. E, hızlanma eğilimi var mı? Ne görüyorsunuz? Nasıl bir öngörünüz var bu konuyla alakalı?
Şu an e, sektörümüzde büyük bir sıkıntı var. Şu an e, satışların çok büyük oranda düşmesinin temel sebebi nasıl bir dönem çok hızlı gidiyorduk biz. Koşuyorduk. E, satışlarımız da böyle e, yedi milyar dolarlara falan çıkmıştı. Senelik yedi milyar dolarlık e, ülkeye döviz sokuyorduk. Ama şu an tam tersi bir durumda. Yaklaşık iki milyar dolar e, civarında bir e, gayrimenkul satışı her sene yapılıyor. Ama bu en alt seviye artık.
Peki bu düşüşün sebebi sizce nedir e, Sayın Tekçe? Yani e, çok pahalı e, diyorlar yaşam, öyle mi?
Antalya'da bir aynı fiyat. Fiyat.
O, ondan mı?
Fiyat. Fiyat. Şimdi e, doların e, gerçek değerini e, bulmaması hem ihracatta da bizim de yaptığımız aslında bir nevi hizmet ihracatı.
Tabii.
E, dolar e, politikası aynı zamanda enflasyonla mücadelede de şöyle bir e, karar var. Yani yeni konut yapılmaktansa kentsel dönüşümü hızlandırmak için kamu yönetiminin aldığı doğru bir karar var. Ben orada yeni inşaat değil de kentsel dönüşüm, zaten programımızın ismi de bu.
Evet.
Buralar e, teşvik ediliyor. Teşvik edilsin çünkü İstanbul'da çok büyük bir konut açığı var. İşte demin demiştim yani depremde bu kadar iki yüz elli beş bin konut. Şimdi beş milyon kişi Türkiye'de fazladan yaşıyorsa zaten bunların da her biri beş kişi bir konutta yaşıyor desek bir milyondan fazla konut talebi var. Yani kiraları artıran, gayrimenkul fiyatlarını artıran, aslında bu düzensiz göçte gelen insanların kiralaması ve ülkede ikamet almasıdır. Bu sonlandırıldığı zaman kiralar düşecektir.
Ee, sava, bu Rusya-Ukrayna savaşları, pandemiyle birlikte vesaire bir balon vardı. Ama epeydir sektör bir durgun. Hala sizce e, fiyatlar yukarıda mı Sayın Tekçe?
Bence e, sektöre e, şuradan
Ya da e, iner mi fiyat? Yani maliyetler, dolar, mer...
fiyat zaten şu an o kadar yerde ki ben çok ben şimdi e, hiç kaçırmamaları gerektiğini düşünüyorum.
Değil mi? Ben de aynı şeyi düşünüyorum. Yani
Ne olur kusura bakma, ben heyecanlıyım, sözünü kesiyorum arada.
estağfurullah. Estağfurullah. Buyurun lütfen.
E, şimdi inşaat maliyetini e, yirmi üç bin lirayla otuz bin lira, metrekaresinin yirmi üç bin lira otuz bin lira olduğu bir dönemdeyiz. Bu da ne demek? Sadece yüz metrekare bir daireyi siz üç milyona mal edebilirsiniz. üç milyona mal ettiğiniz bir daire şu an üç milyona dört milyona satılık yerler var. Yani arsa fiyatını bile içine katmamış, o maliyetleri içine koymamış. Neden peki bunlar var? Şimdi o kadar az satış oluyor ki insanlar sıkışıyor.
E, proje geliştiricileri ve müteahhitlerin nakit sıkışıklığını, onda zaten elli tane daire var, iki yüz tane daire var. Bir tanesini üç buçuk milyona satmış, dört milyona satmış. O ona çok bakmıyor, nakit akışını düzenlemiş oluyor. Çünkü bankadan dört milyon kredi alamaz zaten.
Evet.
Kredi veren yok.
Evet.
Ee, en, en iyisi ben e, hani sözüm malıma geçer diye bir laf vardır bizim sektörde. Sözüm malıma geçer. altı milyonluk daireyi veririm kardeşim dört milyona deyip çeyrek altın gibi daire bozduruyorlar şu an. Bu dönem almak için en doğru dönem. Ama bu talepler piyasada en ufak bir canlanma olsa Şule Hanım, inanın bana fiyatlar hemen bir aylık bir canlanmada zaten fiyatların direktman ben iki kat artacağını düşünüyorum.
Fiyatlar hemen yukarıya doğru çıkacak.
Yani şu an e, bu da şey değildir, balondur. Ben yirmi bir senedir bu işi yapıyorum. Hep balon balon diye çok söylenenler oldu. Balon diyenlerin de inanmadıkları için aslında bu trene binemediklerini düşünüyorum. Ve binemedikçe kızıyorlar. Burada bir balon bitsin de fırsat kaçıyor.
Fırsat kaçırıyorlar, değil mi?
Aslında sizin kiraya verdiğiniz para sizin en büyük balonunuz orada. Kiraya verdiğin her para dışarı giden para. Ama sen kredi alsan, her faizine bakmadan o kredi alsan sen o trene binmiş oluyorsun. O fiyat artışına sen de gidiyorsun. Yani kredi ödediğin para senin tasarrufuna katkındır.
Hı hı.
Kirayla e, ben ne olursa olsun herkesin şu dönemde kredi biraz zor ama fiyatlar bu kadar düşük.
Ama firmalar kendi içlerinde zaten e, vadelendirme yapıyorlar diye biliyorum.
Evet. Evet.
Çok fazla duyuyoruz.
Vadelendirme de var, e, çeşitli e, avantajlar var. Bence evi olmayan bir bakın on tane evi olan adama söylemiyorum ben bunu. Canım arkadaşlarım, eviniz yoksa bir tane kira ödeyeceğinize gidin. Evet, üç artı birde oturuyor olabilirsin. Ama git bir tane bir artı bir al. İlk önce biri bir yap. Bir tane kira gelirin olsun. Çünkü sen trene bineceksin. Artık bu gayrimenkul değerlemesi gittikçe, ilerledikçe orada senin de malın değerlenecek. Ve geride kalmayacaksın, dışarıda kalmayacaksın ve balon demeyi de bırakacaksın. Çünkü gayrimenkulde balon yok, kimse böyle büyük karlılık oranları da yok, şeyler de yok. Ee, ben şu an ürettiğim fiyatları satmıyorum gayrimenkullerimi. Evet. Neden satmadığımı söyleyeyim mi? Emsale bakıyorlar çünkü. Emsalde gelecekler bana benim e, gayrimenkulüme üç buçuk dört milyon fiyat teklif edecekler emsale göre. Ama benim ben parayı bağlamışım. üç buçuk dört milyonu satsam ben zaten batmışım. Yani o parayı kurtaramıyorum, oradaki hı hı.
Doğru.
şeyi kurtaramıyorum. Benim zaten bir hareket geldiği zaman, bir ay gibi bir hareket geldiği zaman fiyatların altı milyonlara geleceğini biliyorum. Onun için dört milyonu satmaktansa ben satmıyorum diyorum şu an. Çünkü nakit ihtiyacım yok. Ama ihtiyacı olanların da üç dört milyonu daire satıyorlar. Onları kapın işte.
Evet. Peki yeni yatırımları çekebilmek için e, kamu otoritelerinden beklentileriniz neler? Bir onu sorayım. Yasal düzenlemeler açısından <clears throat> ihtiyaç duyulan e, yeni gelişmeler var mı sizce?
Ee, burada yapılması gereken şey şu.
Bir vizyon çizilmesi lazım. Türkiye'nin sağlık turizmi çok başarılı bir e, projedir. Baştan beri güzel planlanmıştır. Sağlık turizminin hizmet ihracatı yapılanması, kanun, altyapısı her şeyiyle on numara e, çözülmüştür. Kamu yönetimi de burada bu kadar büyük e, bir e, girdiği gördükçe de şeklenmiştir, önünü çok da açmıştır. Aynı şekilde gayrimenkulde sağlıktan hiçbir farkı yok. Biz gayrimenkulde şunu yapabiliriz. Bir vizyon planı çizmemiz lazım. iki bin otuz vizyonu, iki bin kırk vizyonu, yol haritası ve dünyada bu işin bir tane şeyi var, yöntemi var.
Yol haritası.
O da vize programlarını açıklamak. Bakın, İspanya, Portekiz vize programlarını kapattılar. Şimdi yeni iki ülke geçti Avrupa'da, Macaristan'da ve e, Malta'da yeni bir program açıklıyor. O da kapatmıştı. Kıbrıs'la beraber yapmıştı. Bir dönem kapatmıştı. Yeniden Malta oraya geri döndü. Programı başlatıyor. Macaristan'da mesela konut satışını şu an Yunanistan çok revaçta. Neden revaçta? Çünkü benim bir arkadaşım var. E, maddi durumu çok iyi. Biz bunlara H N W I dediğimiz High Net Worth e, Individuals, yani yüksek varlıklı bireyler. Yani varlıkları yüksek. Bu adamların işte birkaç milyon dolarları var banka hesaplarında ama yurt dışına gidemiyorlar. E, senin paran var. Sen bu parayı harcayamadıktan sonra paranın bir anlamı yok ki aslında.
Yok.
Hani Karl Marx'ın dediği gibi altında değeri yok o zaman. Tuvalette bile kullanırsın yani. Şimdi paranın anlamı yok o zaman harcayamadıktan sonra. Bu insanlar ne yapmak zorundalar? Ben diyor işte hiçbir yerden vize alamıyorum. Bana sıra da vermiyorlar. E param var ama hiçbir yerde kullanamıyorum. Ne yapacağım? O zaman gideyim Macaristan gibi, Yunanistan gibi ülkelerden gayrimenkul alayım. Bu bana ülkelerde seyahat etme özgürlüğü sağlasın. Seyahat etme özgürlüğünü satın alıyor insanlar şu an. Bu vize programlarıyla. Türkiye seyahat etme özgürlüğü vermeyecek Golden Visa'yla. Türkiye'nin vereceği şey şu an ülkemizde Şule Hanım çok böyle büyük bir paradoks gibi ama şu an e, yabancı gayrimenkul almasını istemiyoruz, konut fiyatlarını baskılamak istiyoruz ya.
Evet.
Bu yüzden e, oturum vermemek için, gayrimenkul satmamak için ne işte gerekiyorsa hepsini yapıyoruz. Yani ne kadar yokuş çıkılması gerekiyorsa şu an benim üyelerim hepsi o bütün yokuşları çıkıyorlar. O kadar zorlayıcı bir durumda ki insanlar da gayrimenkul almaktan vazgeçiyorlar. Nedir bu zorlayıcı durum? Sen gayrimenkul aldın Şule Hanım, e, evine su bağlatamıyorsun. Niye? Yabancısı çünkü.
Hani bunun yani evine su bağlatmak böyle zor mu bir şey olmalı? Yok. Herkesin ev hakkıdır bu. Ama yok, bağlatamıyoruz. Ne yapıyoruz? İşte biz de insan e, işi çözülsün diye farklı farklı yöntemlerle biz taşın altına elimizi koyuyoruz. Çünkü satmak istiyoruz biz. Bizim başka gelir kaynağımız yok. E, elektrik bağlatmıyoruz. İnternet aboneliği vermiyoruz. Ev alıyorsun, iki yüz bin dolardan fazla alırsan diyoruz ki oturum vereceğiz. Kaliteli bir yaşama başlayacaksın. Onda da bu insanların turist olduğu ve bu arada bir geldikleri unutularak işte üç aylık, beş aylık randevu süreleri veriliyor. Yani zorlayıcı. Sen buradayken gidemiyorsun da üç beş ay sonraya. Ona da uyuyorlar, geliyorlar. O zaman da başka sorunlar çıkıyor. Yani o kadar zorlayıcı şeyler var ki gayrimenkul satılsın istemiyorlar. Bunu da hep bozan o vatandaşlık dediğim mevzu. Keşke vatandaşlık hiç çıkmasaydı da başımıza bu işler gelmeseydi. Çünkü insanların ihtiyacı vatandaşlıkta değil. Biz Golden Visa programı dediğimiz, yani dünyadaki e, Türkiye'de gösteriyor bizim çalışmalarımız, yüzde yetmiş beşi vatandaşlık için almamış. Ama biz yatırımcıyı da kaybeder hale geliyoruz. E, yatırımcı, yatırımcı gelmezse ev kiralayacak.
Evet, az önce söylediniz yüzde kırk beşi yatırım.
Senin kiraya gitmen için birileri satın alması lazım o eve. O yatırımcı gelmesi lazım. E, kiralık krizi de olacak. Şu an Türkiye tam tersi. Türk yatırımcılar yurt dışına gayrimenkul alıyorlar. Bu çok içler acısı bir durum. Biz iki milyar dolar yurt dışından para sokuyoruz ama ilk defa bu sene biz üç milyar doların üzerinde yurt dışında gayrimenkul alımı yaptık. Orada da cari açık veriyoruz yani.
Hı hı.
Yapılması gereken ne? Net bir vizyon planı çizilmesi lazım. Bunu çok güzel yapan ülkeler var. Bunları ben burada anlatmak istemiyorum.
Evet, toparlamak adına aslında alabiliriz bir çözüm önerilerinizi e, Sayın Tekçe.
Mesela bir e, iki bin otuz vizyonu ve iki bin kırk vizyonu gibi vizyon belgelerimizi hazırlayalım. Sonra ihtiyaç olan e, Golden Visa programı, dünyada tek bir doğrusu var. Bunu bu Golden Visa demek ne demektir? E, biz burada e, gayrimenkul yatırımı yapanlar Golden Visa'sını alsınlar. Macaristan'da gayrimenkul yatırımı, e, Macaristan'da fonla e, ilk işlemleri biz yaptık. Parayı yatırdı, hemen on senelik vizesini aldı. Biz burada vize almayla, onlarla bunlarla uğraşmamamız lazım. Biz burada gayrimenkul alıyorsa onun için özel vizesini verecek. Yatırımı da değerlemeyle, bütün değerleme raporlarında da e, bankalara yapıldığı için fiyatlar çok düşük çıkıyor. yüzde yirmi beş, yüzde otuz gibi. Çünkü finansal sistemin değerlemenin de amacı yatırımı ölçmek değil. Onu da biz aracı kurumlar gibi bizim üzerimizden geçsin. Biz zaten bu belgenin yatırımı yapıldığını belgeleyelim. Onun üzerinden gelsin. Ki yatırım doğru şekilde geldiğini tespit edelim istiyoruz Şule Hanım. Burada geldiği zaman oturumunu verelim. Ee, işte çalışmak isteyen çalışma, tatil isteyen tatil, adam elektrik suyunu bağlatsın, bankada hesap açsın. Başka istediği bir şey yok. Organik olarak zaten vatandaşlığı isterseniz kaldırın.
Kalsın diyorsanız kalsın. Zaten bu Golden Vize programı, işte gümüş vize programını da yaparsak ona talep zaten yüzde onları bile geçmeyecek. İhtiyaç bu değil çünkü.
Hı hı. Ee, GİGDER Başkanı Sayın Bayram Tekçe, verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ederim. Katıldığınız için ayrıca teşekkürler. Ee, umarım tekrar başka bir yayında daha detaylı çözüm önerilerinizle konuşmak nasip olur.
Teşekkür ederim Şule Hanım.
Sağ olun, çok teşekkürler. Efendim bugün Türkiye'nin küresel gayrimenkul yatırım pazarındaki yerini, yabancıya satış süreçlerini ve sektörün geleceğini konuştuk. Gayrimenkul sadece bir taşınmaz değil, kültürel bağ, ekonomik güvence ve stratejik bir vizyondur. Kentlerimiz dönüşürken sınırları aşan bu vizyonu yakalamak, geleceğe yatırım yapmak demektir. Bu hafta da bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Unutmayın, şehirler binalarla değil, vizyonla dönüşür. Haftaya aynı gün ve saatte görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.